Sarımsak nasıl ekilir? Adım adım bahçemde gösteriyorum. Hadi izleyelim. Önce ekeceğim yeri ayarladım. Damlama sulama sistemini kurdum. İki sarımsak sırasının ortasına bir tane damlatıcılarını sonradan taktığım damlama sulama borusu yerleştiriyorum. Aparatlar kolay geçsin diye sabunlu su kullanabilirsiniz. Sıralar yamuk olmasın diye de önden ve arkadan sıra mesafesini metreyle ölçüyorum. Sonra sarımsakları ekeceğim yatakları hazırladım. İki sıraya da yanmış koyun gübresi atıyorum. Toprak ve gübreyi çapayla şöyle güzelce bir harmanladım. Sıcak ortamda filizlendirdiğim sarımsakları diş diş ayırdım. En iyi sarımsak tohumu en dıştaki dişlerdir. Sarımsak tohumlarını sıraya dizdim. Dizdikten sonra üzerine biraz odun külü attım. Biliyorsunuz odun külü etkili bir gübre ve haşere kovucudur. Tohumların üstünü yarım santim kadar toprakla kapattım. Damlama sulamayı ana hatta bağlamadığım için de can suyunu sulama bidonuyla verdim. Sarımsakların gelişimini merak ediyorsan takip etmeyi unutma.